Allah mutluluğunuzu daim etsin efendim. Tokat misafirlerimiz çoğunlukta bugün. Sadece Tokat'ta değil, Tokat sevdalıları var stüdyomuzda. Tabii ki keyifli bir birliktelik ve bir dayanışma seziyoruz. Karşıdan gördüğümüz o elbette. Ve ekranları başındaki değerli Tokatlılar, değerli türkü severler de sizin türkülere olan bu bakışınızı ve değer verişinizi hissediyorlar elbette ki. Efendim, tabii ki türküler her zaman kardeşliği, dirliği, düzenliği, kaynaşmayı hedefler. Onu içinde barındırır. Bugün türkülerimizde bunları yaşayacağız elbette. Aramızda bu güzel konserimize şeref veren söz konusu Tokat oldu mu bütün imkanları seferber eden çok değerli bir konuğumuz var efendim. Kendisini huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Tokat Valisi Sayın Mustafa TAŞKESEN buyursunlar efendim. Hoş geldiniz, tekrar şeref verdiniz. Şu mikrofonu size takdim edeyim efendim. Evet, söz konusu Tokat oldu mu bütün imkanlar seferber edilir dedim. Haksız da değilim sanıyorum.
Kesinlikle.
Tam bir Tokat sevdalısısınız. Bundan haberdarız.
Öyle olmalı.
Tokatlılar sizi çok seviyor.
Sağ olsunlar.
Siz de onları çok sevdiğiniz için bugün aramızdasınız. Tokat deyince neler aklınıza gelir?
Efendim, Tokat medeniyetimizin filizlendiği, milletimizin Anadolu'ya ayak basmasından itibaren eser bırakmakta yarıştığı önemli bir merkez.
Hı hı.
Hacı Bektaş Veli'nin duasına mazhar olan, Hazreti Mevlana'nın övgüsüne uğrayan, Evliya Çelebi'nin de gariplerle dostturlar, kin tutmaz, yardımseverdirler, bahçeleri, bağları, sokaklarında suların aktığı diye tarif ettiği önemli bir şehrimiz.
Hı hı.
O güzel şehirden TRT ve türkü sevenlere kucak dolusu selam ve hürmet getiriyorum.
Sağ olun efendim, çok teşekkür ediyoruz. Gönül isterdi ki bütün Tokatlıları buraya taşıyalım, getirelim. Değerli dostlarımıza Tokat kebabı yediremiyoruz ekranları başındaki değerli dostlarımızı ama kebap kadar lezzetli türkülerimiz var. Siz de iyi ki geldiniz efendim, iyi ki teşrif ettiniz. Sizi burada görmekten şeref duyduk, mutluluk duyduk efendim.
Ben teşekkür ederim.
Tokat'a bir selam gönderelim Tokatlılara.
Bütün Tokatlara hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Ayrıca TRT'mize böyle bir programı yaptığı için çok teşekkür ediyorum. Bu güzel, zengin türküleri türkü severlerle buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum. Başta genel müdürümüz olmak üzere emeği geçenlere, sizlere şükranlarımızı sunuyoruz Tokatlar adına.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ve bütün misafirlerimizi tam mevsimi Tokat kebabı yemek için Tokat'a davet ediyoruz.
Tam gitmenin zamanı diyorsunuz. Evet. İnşallah, inşallah yolumuz düşer de geliriz. Hem sizi hem Tokatlıları ziyaret ederiz. Tokat'ın o güzelliklerinden nasipleniriz inşallah. Sağ olun efendim, çok teşekkür ediyoruz. Evet, Türkiye Radyo